Merhaba dostlar. Bugün Sharon Milliman'ın ölüme yakın deneyimini sizinle paylaşacağım. Gene kamu spotumu tekrarlayarak paylaşmak istiyorum. Başlamak istiyorum. Ee, ölüme yakın deneyimler, ölümden önce trafik kazası, kalp krizi gibi insanların ölüme çok yaklaştığı zamanlarda Cenab-ı Hakk'ın kendi hikmetine göre seçtiği değişik millet ve inançlardan seçtiği insanlara uyarı ya da bilgilendirme amacıyla e, yaşattığı deneyimler olup, kişinin bu deneyim esnasında cennet ya da cehenneme gitmesi, öldüğünde sonsuz yaşamında cennet ya da cehenneme gideceği anlamına gelmiyor. E, burada görülen varlıklar da onun kültürüne yakın, inancına yakın varlıklar oluyor ama asıl itibariyle ışık varlıkları denilen melekler ona yabancılık çekmemesi için ölmüş yakınları veya e, işte inandığı Hazreti İsa vesaire gibi değişik dini e, figürler olarak görünüyorlar. E, cennet ya da cehennem hesap gününde ancak ve ancak Rabbimiz karar verecek. Bunu söyledikten sonra e, Sharon'ın deneyimini anlatmaya başlıyorum. Sharon aslına bakarsanız çocukluğundan itibaren hep başkalarının görmediği e, varlıkları görme, gören bir çocuk. Hatta bundan dolayı da bunu ilk başta söyleyince diğer çocukların alay ettiği vesaire. E, oysa diyor sadece bedenleri yoktu, kimlikleri, her şeyleri, karakterleri vardı gördüğüm o varlıkların. Yani bizim görmediğimiz bir boyutu görerek büyümüş bir çocuk. Çok ilginç bir şekilde önce çocukken on üç yaşında yüzme için başka bir şehre taşınmışlar. Orada yüzme kursuna gidiyor. Daha ilk gün hoca işte havuza baş aşağı dalmasını istiyor. Orada diğer çocuklara bakıyor. Onlar hepsi dalan çıkıyor. O çıkamıyor. Orada den- havuzun dibindeydim ama havuzun dışında olup biten her şeyi görüyordum. İşte annemin çığlığını, hocanınkini, can kurtaranınkini, etraftaki insanların bağırışmalarını bulunduğum yerden e, suyun dibini görüyordum. Aynı zamanda e, bir ışık yaklaşmaya başladığını görüyordum. İşte yani ışık önce sanki denizi, havuzun içinde bir ampul varmış gibi, sonra büyümeye büyümeye, sonra beni kaplayacak hale geldi. O arada e, kenardaki büyük çocuklardan birisi atlayarak beni kurtardı diyor. Ve ölüme yakın deneyim orada sona ermiş. Bunun dışında iki kez yıldırım çarpmasına maruz kalıyor ama ilginç bir şekilde, yani yıldırım hani direkt aşağıdan yukarıdan gelen bir e, mızrak gibi çarpmıyor. Bir e, alev topu şeklinde geliyor. Birincisinde e, pencereden girdiriyor. Odada dolaştı. Önce işte elimi yaktı, ellerimi ve omzuma kadar titredim. Sonra işte önümdeki bilgisayarın klavyesini yaktı diyor.
Bu birincisinde herhangi bir ölüme yakın deneyim yaşamamış. İkincisinde e, bahçede büyük bir evleri var, şato gibi neredeyse. Onun önünde otururken bahçede e, yağmurun başladığını fark etmiyor ve elinde cep telefonuyla konuşuyor. E, kablolu telefonların işte ya e, şimşeğe yıldırım çekebileceğini biliyordum ama diyor herhangi bir şekilde kablosuz telefonun da bu e, etkisinin olabileceğini düşünmemiştim. Birden orada yine aynı şekilde yıldırım çarptı diyor. Bu defa bedenini anında terk ettiğini hissediyor. Ve e, kapkaranlık bir havadayken e, birden işte bir e, hızla büyüyen bir ışık varlığı onu alıp yıldızlardan oluşan bir atmosferin içinde yıl, götür, götürüyor. Oradayken diyor yani e, bana e, yalnızca sen ve ben olsak ne yapardın diye sordu. Soruyu anlamadım dedim diyor. Bir kez daha sordu, gene anlamadım. Ondan sonra bir e, film sahnesi gibi indi. Eski moda sanki bir film izliyormuşum gibi. E, çocukluktan o zamana kadar gelen bütün şeylerimi, hayatımı izledim. Beni, beni kimse yargılamadı. Yargılamalarını bekliyordum ama bir yargılama yoktu. Sadece kendimiz o mükemmel varlığın karşısında, o kusursuzluğun karşısında kendi kusurlarımızdan dolayı kendimizi yaralama, ya- yargılamamız gerektiğini hissettim diyor. Ve çok kısa bittiğince çok sıkıcı bir hayatım varmış diye kendi kendime de gülümsedim diyor. Sonra iki tane genç birbirinin aynı giyinmiş, çok yakışıklı iki gençle karşılaştım. Gülümsediler. Bunlar benim henüz bir yaşındayken bir yaş arayla ya da vefat etmiş olan kardeşlerimdi diyor. Ee, onlar olduğunu hemen anladım. Sarıştık. İşte ki, bak babam sizin bu halinizi görse annem sizinle çok gurur duyardı dedim diyor. Ee, konuştuk işte biz burada ne yapıyoruz? Sen öldüğünün farkında değil misin diye ilk defa söylediler diyor. Ondan sonrasında işte öbür ışık varlığıyla beraber e, orayı geçiyorlar. Yatayla hazır e, hareket ediyorduk. Bulutları geçtik ve bulutların bittiği yerde muhteşem bir manzarayla karşılaştık. Yemyeşil, her türlü çiçek var, her türlü canlı var. Cenneti tarif ediyor tam tarifle ve muhteşem bir müzik var. Ama bu müzik şöyle bir müzik diyor. Her bir canlı, yani işte bitkisi, oradaki ağacı, hayvanı hepsi kendisine özgü bir nota çıkarıyor, bir ses çıkarıyor, titreşimli bir ses çıkarıyor. Sonra hepsinden birden muhteşem bir orkestra çıkıyor. Bu sesi bu dünyada bulmak mümkün değil diyor. Aslında burada söylediği güzel bir söz. Aslında her canlının, hatta cansız gibi gördüğümüz hayat işte hareketsizliğinden dolayı cansız sandığımız varlıklar dahil olmak üzere titreşimden oluşan bir müzik ve bir ses yaydıkları. Ama bizim kulağımız sadece belli frekanslar arasını algılayabildiği için o sesleri duyamıyoruz. O muhteşem manzaranın içinde sonrasında e, Hiçbir şey söylenmeden geri gönderiliyor bedenine. Ve e, orada diyor kendimi müthiş derecede huzurlu ve mutlu hissediyordum. Kimse beni yadırgamıyor ve yargılamıyordu. Kilolu olmam nedeniyle burada çok alay edildim, çok hakaret edildim, e, çok dışlandım. Orada olmak onun için son derece mutluluk vericiydi diyor. Ve bedenine döndükten sonraki hayatında da şunu fark ettim diyor. Bu dünyada aslında en önemli işlevimiz birbirimizi sevmeyi ve sevilmeyi öğrenebilmek. Sevmek ve sevilmeyi öğrenebilmek bu dünyanın en büyük eğitimi. Aslında bütün varlıkları, orada tabii canlılıklarını görüyor, müziğini işitiyor. Bu dünyada da işitemiyor ama onların hepsinin canlılığını ve hepsinin aslında bir bütünün parçaları olduğunu ve bir orkestranın müthiş bir performansı gibi ortak bir ses çıkardıklarını hissediyor. İşte bizim bu orkestranın akortsuz tek sesi olan insanın belki e, tek yapması gereken o doğayla uyum içinde olup birbirini sevmeyi öğrenmek ve e, o sevgiyi de kendi içinde hissederek kendisini geliştirip tamamlayabilmek. Yani sevmek kadar sevilmek de çok önemli. Onun için birbirimize karşı sevgimizi göstermemiz de bu hayatı güzelleştiren şeylerden birisi. Sharon'ın hatıraları, daha doğrusu deneyimleri bu kadar. Aslında iki ayrı ölüme yakın deneyim yaşıyor. Birisi çok başlangıçta kalmış ve bu kadar işte iki kez yıldırım çarpmasına rağmen e, bunlardan kalıcı bir hasar oluşmuyor. Çok hızlı bir şekilde iyileşiyor. Bunlardan çıkarılacak dersler bu deneyim niye sizinle paylaşıyorum? E, buradaki benim en hoşuma giden oradaki o bütün varlıkların ayrı ayrı titreşimleriyle beraber ses çıkarıp bir orkestra konseri oluşturmaları, performansı sergilemeleri. Aslında bunun bu dünyada da var olduğunu biliyoruz ama bizim işte bilinç düzeyimiz e, frekanslar, o frekansları algılamaya yetmiyor. E, ilginç tarafı e, sonraki yaşamında da e, gene Sharon o e, bedensiz varlıkları zaman zaman görmeye devam ediyor. Bunların da ayrı bu dünyada yaşadıklarını e, hissettiğini söylüyor. Ve orada gördüğünüz başka bir şey de bu dünyada sevmek ve sevilmenin e, hayat okulunun temel dersleri olduğunu öğrenmiş olması. E, gerçekten de öyle ama maalesef bugün günümüzün en büyük hastalığı aslında sevgisizlik. Sevgisi olmayan insan, başkasını sevmeyen insan ve sevilmeyen insan her türlü canavarlığı ve kötülüğü yapabiliyor. Yani içinde kalbinde sevgi bulunan bir insanın gidip de başka bir canlıya acımasızca zarar verebilmesi hiçbir şekilde mümkün değil. Onun için sevmeyi öğrenmek zorundayız. Sevme nasıl öğrenilebilir peki?
Sevme bakış açınızı değiştirmeyle öğrenilebilecek bir şey. Onun için Yunus Emre çok büyük. Yaradılanı severim, yaradandan ötürü diyor. Yani bu dünyada gördüğünüz bütün varlıkların Rabbimiz tarafından kendi sanatının bir eseri olarak ve birbirini bütünleyecek bir bütünün parçaları olarak yaratıldığını ve hepsinin ayrı ayrı çok kıymetli olduğunu ve hepsinin Cenab-ı Hakk'ın isimlerine, sanatına aynalık yaptığını, dolayısıyla birisine zarar vermek Rabbinin isminin yansıdığı bir aynanın kırılması anlamına geldiğini ve o bütünün hepsine zarar vermek anlamına geldiğini biliyorsunuz bir ayet-i kerimede bir kimseyi öldüren bütün kainatı öldürmüş gibidir buyruluyor. Aslında o da bunun parçası. Dolayısıyla sevmek derken bizim yapmamız gereken ve öğrenmemiz gereken sadece başka insanları, sadece yakınlarımızı sevmek değil. Bütün varlıkları sevip bütün varlıklara zarar vermekten uzak durabilmek, hatta mümkünse bütün varlıklara iyilik edebilmek olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Ne zaman bunu öğrenirsek ancak bu yaşamdaki hayat sınavındaki okulu başarıyla bitirmiş ve bilinç düzeyini yükseltirerek yaratıcının takdir edeceği bir yaratılmış konumuna, işte beşerlikten insanı kamil konumuna yükselebiliriz. Ve burada ne kadar o bilincimizi yükseltebilirsek, öbür dünyada da, o sonsuz alemde de o kadar farklı bir boyutta yaşayabileceğimizi unutmayın. Cennet, cennet dedikleri sadece bir bahçeden ibaret ve herkesin gidip aynı şekilde istifade edebileceği bir yer değil. Oranın da her bilinç düzeyine göre farklı katmanları var. Elbette alt katmanda olan da oradan zevk alacak, kendi mutluluğunu alacak. Ama bilinç düzeyi yüksek olan ona göre daha fazla mutluluk alacak. Sadece aşağıdakinin yukarıdakinden haberi olmayacak. Çünkü orada kötü, zıt, olumsuz hiçbir şey olmayacak. Tabii önemli olan sonuç itibariyle bu sınavı kaybetmemek olduğu için ve sınavı kaybetmenin karşılığı cehennem olduğu için arınana, arınana kadar burada başaramadıklarımızı öğrenene ve buradaki kötülük, biriktirdiğimiz günah ve kötülükler yok olup arınana kadar, o ateş potasında eritilip saflaşana kadar kalmak, kalmaktan kurtulamayacağımız için sınavı başaramazsak aslında ilk hedefimizin cehennemden kurtulmak olması gerektiğini, onun da ancak bütün insanları sevmek ve kimseye, hiçbir varlığa zarar vermemek olduğunu unutmamamız gerekiyor. Tabii her şeyden önce de Rabbimize irtibatı kesmemek gerekiyor. Bugün sizinle paylaşmak istediğim deneyim bu. Orijinal linkini zaten veriyorum. Oradan da İngilizce bilenler tekrar videoyu izleyebilirler. Hepinize mutluluk ve barış içinde ve huzur içinde günler diliyorum. Dünyadaki çalkantılara bakıp da sakın kendinizi kötü hissetmeyin. Hepsi büyük planın bir parçası ve hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Ne kadar yalnız hissetseniz de kalbinizi açın bakın ve Rabbinize sohbet edin. İnanın o sizin yanınızda olduğunu size hissettirecek.
Aynı şekilde kaybettiğimiz sevdiklerimiz de öyle. Onları düşünün, onlara dualar gönderin. Onlar da size varlıklarını hissettirecekler. Hepiniz hoşça kalın diyorum.